Merhaba arkadaşlar, benim adım Haaland. Şimdi arkamdan Hakan Çalhanoğlu çıkacak.
Merhaba, benim adım Hakan Çalhanoğlu ve Türkiye'liyim.
Evet, anlamışsınızdır. Ama şimdi müziğimize geçiyoruz. Dın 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 dın. Eski günler çok güzeldi. Ama seni görmeden yatan panter pembedir. Sizi de dinliyorum. Aslında Hakan Çalhanoğlu Haaland işbirliği yapıyor. En güzel an böyle. Yani kış uykusu. Aslında yaz tatiline geçiyoruz ama bunlar geçmişlerde kalmış değil. Aslında bunlar uyanık bir ayı ve panterdir. Evet, oyunluyuz. Evet, ben pembe panter ve sizlere bir şey anlatacağım. Siz bizleri severseniz biz de sizleri çok severiz. Icardi de geldi. Yeni futbolcum. Aslında kendisini sokakta gördüm ve işbirliği yapalım dedim. Aslında biraz saçma ama sizi seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay.